Merhaba, bu videomuzda Dicle Üniversitesi'nin uzaktan eğitim sistemine yeni ders materyallerimizi nasıl ekleyeceğimizi göstereceğim. İlk olarak duyurular kısmından online öğretim portalı yayında isimli duyurumuza tıklıyoruz. Daha sonra burada verilen linki tıklıyoruz. Bizi bu şekilde bir ekran karşılıyor. Şu sol üst köşede öğretim elemanı girişi diye bir butonumuz var. Buraya tıkladıktan sonra İnternete bağlanırken kullanmış olduğumuz kullanıcı adı şifremizi giriyoruz. Ve sisteme giriş yapıyorum. Boş bir ekran geldi ama dikkat ederseniz bu sol üst köşede yine içerikler diye bir butonumuz var. Bu içeriklere tıkladıktan sonra burada bakın bölüm, program, bunlara herhangi bir tıklama yapmamıza rağmen herhangi bir işlem gerçekleşmiyor. Burada sadece öğretim elemanımızda tanımlı olan derslere seçebiliyoruz, tıklayabiliyoruz. Şu an Özel Öğretim Yöntemleri iki isimli dersini seçiyorum hocamın. Seçtikten sonra şu an bu derse materyal ekleyebileceğim. Buradan yeni materyale tıklıyorum. Açıklama olarak diyelim ki yedinci hafta ders materyali şeklinde bir açıklama giriyorum. Daha sonra göz at kısmından yüklemek istediğim görsel tasarım ilkeleri ders notu P D F dosyasını seçiyorum. Daha sonrasında kaydet butonuna tıklayarak materyal eklendi. Açıklaması bu şekilde geldi. İşte dosyanın adı, ekleyen kişinin kim olduğu bu şekilde geliyor. Diyelim ki yanlış bir dosya eklemiş oldum. Sil diyerek bu dosyayı silebiliyorum. Bu şekilde ders ekleme değerli hocalarım.